Ekonomiyi konuşuyoruz. Sen nasıl görüyorsun? Herkesin farklı bir görüşü var.
Ya ben gerçi zaten şey yapamıyorum, seçim yapamıyorum. Ben yabancı vatandaşım. Gurbetçi diyorlar işte.
Nerelisin?
Ben Avusturya'dan geliyorum.
Orada mı doğdun, büyüdün?
Aynen orada doğdum. 15 yaşımda burada okumak için geldim.
Şu an kaç yaşındasın?
Şu an 20 21'ime gireceğim.
21. Yani yine de bir 6 yıldır falan buradasın.
Aynen. Geçen sene sadece bir senelik geri dönüş yaptım. Çalıştım biraz, sonra birikintilerimle geldim burada.
Şimdi aslında gurbetçileri de konuşuyoruz. Biz şimdi oradan gelen vatandaşlarımız da tabii ekonomi değerlendirmesi yapıyor zaman zaman. Bambaşka şeyler söylüyorlar. Kimisi Avrupa bizi kıskanıyor diyor. Nedir? Senin görüşün nedir? Buradasın 6 yıldır.
Abi şöyle söyleyeyim. Daha demin inanır mısın? Şurada video izledim. Hani gurbetçiler hakkında bir belgesel oluşturmuşlar. Gerçekten kendim utandım. Çünkü orada hak var, hukuk var.
Orada.
Tamam, Allah var, ben burada hiçbir hukuki işlemle karşı karşıya kalmadım bu ülkede. Ama yani Avusturya'da hakkını alabilirsin. Veya geçimin de kolay. Şimdi o büyük kesimin çok röportajlarını izledim. O işte Türkiye iyidir. Hani bizim bura kötü. Onlar zamanında Avusturya'ya işçi olarak gitmiş inşallah. Hani misafir işçi deniliyor onlara Almanca'da. Ve hani onlar da geri dönmek için gitti. Yani onlar bir fiyatta, bir maaşta sadece orada yaşamayı karar verdiklerinden sonra sadece sadakati yüzünden maaşları artmıştır. Artmayanlar da işte 11 ay, 10 ay sürekli çalışıp ben geleyim de memleketimde harcayayım deyip sonra burada da işte euro çok yükselince onu bozdurup da hani daha çok şey, daha çok aktiviteye sahip oldukları için şey zannediyorlar. İşte Türkiye iyi filan, ekonomi iyi diyor.
Burada yaşayanların da aynı şekilde yaşadığını düşünüyorlar.
Halbuki bu, evet, halbuki hani onun burada parasının değerlenmesi bu ülkenin ekonomisinin daha iyi olduğunu anlamına gelmez.
Tam tersi.
Ya tam tersi zaten abi, tam tersi. Hani ben sadece arada bir düşünüyorum tabii. Kendim siyasetle çok ilgilenmiyorum ama arada bir düşünüyorum. Eskiden 400 dolarmış mesela buranın asgari ücreti. İşte o zaman da 2, 3, 4'müş euro. Şimdi 15 lira ve 200 dolar. Bu ne demek? Çöküş. Çöküş demek.
Alım gücünün yarı yarıya düştüğünü gösteriyor.
Ya tabii orada alım gücü fazla, burada da az işte, hani kötü yani, başka bir şey diyemem.
Teşekkür ederim kardeşim.
Çok.
Ağzına sağlık. Yayınlıyorum müsaadenizle. Siz de konuşalım efendim.
Merhaba.
Biz, merhabalar. Ekonomiyi konuşuyoruz. Ekonomik gidişatı vatandaşlar nasıl değerlendiriyor?
Ben Fransa'dan geliyorum.
Ha, gurbetçisiniz.
Evet, doğma büyüme orada. Yani buraya bakarak hemen hemen aynıya geliyor. Orada 1200-1300 maaş alıyorum. 3 vardiyeli çalışıyorum.
200 bin, 300 bin.
1200-1300 arası maaş.
Orada mesela kira söylesiniz 700 euro kira ödüyorum. 3 vadeli çalışıyorum. Hesap yapın, hemen hemen burası gibi.
Burası gibi diyorsunuz.
Aynen.
Peki tatile geliyorsunuz. Her yıl mı geliyorsunuz?
Her yıl gelemiyorum. Orada bana, yardım edin bana. Her yıl gelemiyorum. <clears throat> Yani orada biriktirip yani yeme içme yok, restoran yok. Evden işe, işten eve.
Sosyal hayatımız yok.
Orada.
Hiç yok.
Peki yani gurbetçiler böyle söylene denk geliyorum ben.
Yani öyle.
Yani orasının kötü olduğunu söylüyorlar.
Ben bazen burada oradaki gurbetçileri bazen duyuyorum, bakıyorum. Çok yalan konuşuyorlar.
Ne gibi mesela?
Yok işte o ekonomi iyiymiş, iyi yaşıyormuşuz. Hatta buradakiler de öyle düşünüyor.
Hı hı.
Yani tabii ki aynı sizin hayatını
Kötü mü yaşıyorsunuz orada?
Hayır.
yaşıyoruz.
Sizin kötü değil.
Yani kötü diye demeyelim de.
Sorun o değil. Sorun var ya, Avrupa Avrupa diyorsunuz ya buradakiler. Avrupa'da aynı ekonomisi hani böyle dört dörtlük değil ki.
Orada da fiyatlar uçtu.
Kötü mü diyorsunuz orada?
Hani bizi çok kötü demiyorum ki ama herkes de sorun yaşıyoruz. Biz de sorun yaşıyoruz ekonomik ben. Yani her şey burası gibi bir çay içemiyoruz biz orada. Bizim hayatımız orada, burası bir sosyal gibi bir hayatımız yok.
Şunu merak ediyorum. Yani milyonlarca vatandaşımız yurt dışında birçoğu da asgari ücretle çalışıyorlar. Neden Türkiye'ye dönmüyorlar?
Evet ama biz orada doğduk.
Hayır, sizden bahsetmiyorum.
Ana onları bilemem ama bizi bir düşünün.
Yani milyonlarca var.
Biz bu Türkiye'nin sistemini fazla bilmiyoruz ki. Bizim doğma büyüme Fransa. O sistemin içindeyiz. Biz nasıl orayı bırakıp buraya gelebiliyoruz ki?
Ama şöyle söyleyeyim.
Para olarak değil.
Zaten orası
Babanız mı gitmişti oraya sizden önce?
Evet.
Babanız nasıl gitmişti buradan oraya? Burada doğmuştu o da.
Onu babama sormak lazım.
Almanya çağırdı.
<laughs> Ona
Ta eskilerden
Çağırdı gitti yani.
o zaman kapılar açıktı.
kapılar açtılar, Almanyalar çağırdı.
Ona
Türkiye'nin kapısı kapalı mı ailenize şu anda? Dönemezler mi?
Yok açık.
ve babam döndü.
Döndü onlar, geri dönüş yaptı temeli.
Emekli olduktan sonra döndüler muhtemelen.
Evet aynen.
Ömrünü verdi, çalıştı. Babam hep çalıştı. Ben de 18 yaşından beri çalışıyorum yani. O farklılığımız burada.
15
Ben 18 yaşıma girdim. Hep çalıştım. Hiç durmadım yani. İki çocuğum var. İki çocuğumla var ya 6 aylıkken ben çocuğumu verdim bakıcıya ve çalıştım.
Peki iki ülkenin ekonomisini kıyasladığınızda yaşadığınız memleketle burayı.
Biz nasıl kıyaslayalım ki? İki ekonominin farklı, biz euro kazanıyoruz. Biz biriktiriyoruz. Burada
Sonuçta alım gücü diye bir şey var efendim. Bu dünyanın her yerinde aynıdır alım gücü denilen şey. Yani çalıştığınız saatle alabildiğiniz ürün. Mesela bir saatte kazandığınız parayla ne alabiliyorsunuz?
ama buradaki ürün bize daha uygun geliyor tabii ki. Çünkü biz euro olarak alıyoruz.
Türk lirası değersiz çünkü o yüzden o. Ben ondan bahsetmiyorum.
Neye farklı?
Şimdi bir saatte kaç para kazanıyorsunuz? Saatlik ücretiniz ne kadar?
9.
9 euro mu?
9'dan 10 diyelim.
10 euro de.
9 euro ile mesela ne kadar et alabiliyorsunuz?
8 euro kilosu etin.
Bir kilo alıyorsunuz yani aşağı yukarı.
Evet.
Ya bizdeki saat ücreti de kaça geliyor bilmiyorum ama bir 15 lira falan galiba.
Ama sen öyle hesaplamayacaksın. Bak bizim tamam, bizim burada 10 euro saat başı.
Alım gücü bu değil mi efendim?
Ama bizim kesintilerimiz var. Bizim sigortamız gidiyor 10 eurodan.
10 euro alıyoruz ki.
Cebinize kaç para giriyor onu sordum.
Sen öyle
Kazancınızı soruyorum efendim.
saat olarak bilmiyorum ama ay olarak söyleyeyim. Tam saat 1200 euro asgari ücreti.
Almanya'da 12 euro şu anda. Hı hı.
Vadeli çalışıyoruz. Bunu söylüyorum. Sen öyle bakmak lazım.
Peki ne alım gücü düşük mü yani? Yine yüksek. Her halükarda yüksek yani alım gücünüz.
Yüksek buraya bakarak ben burada yaşamıyorum ki. Ben onu demek istemiyorum. Ben demek istiyorum ki 1200 euro olan bak asgari ücreti. Benim kiram 750 euro.
Tamam.
Ne kalıyor?
Bu kaç? Hayır. Hayır.
Ha.
Hayır. Hayır. 1200 asgari ücret. 1600 var ya primlidir.
Şimdi asgari ücret 1200 euro ama Avrupa'da çalışanların yüzde kaçı asgari ücretle çalışıyor? Mesela burada insanların, çalışan
Çalışıyor, ben işi bıraktım az önce.
3 vadeli çalışıyorum bir fabrikada 8
insanların
Hani öyle bakmayacaksın,
saat.
efendim olabilir.
kesintileri var.
Şimdi şunu soruyorum. İnsanların yüzde kaçı asgari ücretle çalışıyor?
Çok. Çok, çok hepsi.
%5, %5 en fazla %5'i diyebiliyorum. En fazla %5'i mesela.
Mesela var ya 3 sene çalışmışlığımız olacak zam almak için.
Hayır. 3 sene evet.
En az 3 sene çalışmışlığımız olacak.
Peki
Onu da patron karar veriyor tabii ki.
ne diyorsunuz alım gücünü kıyasladığınızda Türkiye mi daha iyi, orası mı daha iyi?
Ama bu var ya bu soru işte ne, hayır, bu soru var ya tuzağa düşmek bir sorudur.
Efendim alım gücünden bahsediyoruz. Nasıl tuzak?
Ben burada yaşamıyorum ki, ben fark edemem bunu.
Tuzak mı kuruyorum ben?
Burada yaşamam lazım ve buradaki o paralan harcamam ve yaşamam gerekiyor. Almam lazım. Anlıyor musun?
Efendim burada da 4250 TL asgari ücret.
Ve Fransa, ama ben farklılığını diyemem ki.
Oradan hesaplayalım.
Ben burada çalışmıyorum ki, bir maaş almıyorum ki, bir kira parası ödemiyorum ki. Gelip de sonra başkalar gibi gelip de ben çok iyiyim, Fransa'da böyleyim, buraya geliyorum diye demek istemiyorum.
Almanya'da çok para kazanıyorum.
Çünkü bunları diyen ortalığı karıştıran kişiler. Ben buna var ya bir söz nasıl anlatsam bilemiyorum ki. Hani ben burada bir sene çalışayım sonra gelip o soruna cevap verebilirim.
Ha, burada yaşamanız mı lazım?
Değil mi ama ben var ya burada bu sorunu var ya böyle ben bir gurbetçiyim, ben geliyorum tatilden, aynı benim harcadığım şimdi buradaki bu amca gibi olamaz ki.
Ben şöyle söyleyeyim ben. Peki ben
Çünkü ben gezmeye geliyorum. Benim oradaki almadığım çoğu şeyleri burada alıyorum.
şimdi efendim ben alım gücünden bahsediyorum.
Aynen.
Bakın ben Fransa'ya gidip yaşamadım ben kendim.
Ama alın gücünü diyemem. Ben burada yaşamıyorum ki bunu.
Tamam ben bir örnek vereyim size. Ben Fransa'ya gidip yaşamadım ama mesela orada
Ama gelirsen zorlanırsın demek istiyorum. Ben Fransız olarak söylüyorum. Şimdi sen gel tek başına, tek başına bir maaş al, tek başına ve kiranı öde, faktörlerini öde. Ayın sonunda kaç lira kalacak o zaman söyleyebilirim ben sana.
o zaman bizim gurbetçilerimiz orada harbiden de acınacak durumda yaşıyorlar demek ki.
Aynen.
Milyonlarca insan.
Evet.
Acınacak durum demeyelim. Bak gene şey yapıyorsun sen, sorular şey yapıyorsun.
Hayır, öyle bir anlatıyorsunuz ki ama.
Hayır. Hayır, ben öyle anlatmıyorum. Ben yanlış mı anlattım bilemiyorum. Ya anlatamayabilir olurum ben de, kusura bakmayın. <laughs>
Bizim doğma büyüme orasının kültüründen biz büyüdük.
Peki teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Ama doğma büyüme orası, sistem farklı. Biz var ya orada büyüdük.
Efendim mevzu...
Bize var ya Da suçlayamazsınız ki.
Benim oğlum da Avusturya'ya çalışıyor.
Bizim doğduğumuz yer orası.
Konuşuyorsunuz. Ben biliyorum şeyleri ne aldığını ne almadığını. Vallahi yalan söylüyorsunuz.
Hayır.
2000 euro para alıyor tek başına, 800 euro kira veriyor, 1200'den de her şeyinden iyi geçiniyor. Her şeyinden. Barına da gidiyor, sazına da gidiyor tek başına.
O zaman maaşı yüksek.
2000 euroya.
Evet.
Ne olacak?
O zaman bak ben
Çok mu para?
Ama
1200 1300 arası alıyorum. Bak 700 fark
o zaman işten eve,
Siz
var.
evden işe gidiyorsun.
evli misiniz?
700 euro fark var.
Evliyim tabii.
Tamam, kocanız çalışmıyor mu?
Çalışıyor.
1200 oluyor, 2400 rahat rahat geçirirsiniz. Niye şey yapıyorsunuz ki?
Aa, tabii ama bizim orada bir çocuklarımı sık okula götürmek için sigortasını yaptırmam gerekiyor.
Ama burada
Sizin buradan haberiniz var mı?
Tamam, devletten yardım almıyor musun?
Siz böyle her şeye bakmayacaksınız.
Çocuk parası vermiyor mu size?
Orada sistem böyle. Her şeyin sigortası vardır.
Bir dakika, çocuk parası veriyor mu size?
Ben var ya 2 senedir almadım, son ikinci çocuğumu aldım. O da biliyor musunuz kaç lira? 100 euro, 100 euro, 100 euro.
Kaç para, kaç euro? Kaç euro? 100 euro. Hiç de öyle değil. Hiç de öyle değil.
bak siz
Peki
Yani kusura bakmayın.
orada yaşıyorsunuz da
bu kısır bir döngü efendim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bugün kapıları açsınlar, Türkiye'de bir tane adam kalmaz. Ben emekliyim, bırakırım emekli maaşını, ben giderim ya.
Yalan, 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 hayır.
Konuşuyorsunuz burada. Ya hayatınız
Abartmayın. Biz orada her şeyi sigorta veriyoruz, vergi ödüyoruz.
Boş verin. Abla atışmayın, boş verin. Teşekkür ediyorum.